Gidiş istikametine göre araç sürücüsüne en yakın çizgi hangisi? Şuradan bakalım. Buradan ben aracımı kullanıyorum. Bana en yakın çizgi hangisi? Kesik çizgi. O zaman ne yapabilirim? Eğer ki trafik şartları uygun ise, hava şartları uygun ise, sollamak için yeterli mesafe var ise ne yapabiliriz? Kesik çizgi tarafındaki araç sürücüsü öndeki aracı sollama yapabilir. Şerit değiştirmesi de herhangi bir sakınca yoktur. Peki ben bu istikametten gelirken hangi çizgi bana yakında? Düz çizgi, sürekli çizgi araç sürücüsüne daha yakında. Sürekli çizgi neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Sürekli çizgi öndeki aracın geçmenin yasak olduğunu, şerit değiştirmenin yasak olduğunu. Öyleyse böyle bir yolda araç sürücüsüne en yakın çizgi hangi anlamı ifade ediyor ise araç sürücüsü ona göre aracını kullanacak. Ki araç sürücüsüne kesik çizgi yakında ise trafik şartları uygun, yol şartları uygun, hava şartları uygun ise öndeki araç sürücüsünü sollayabilir, şeridini değiştirebilir. Kesik çizgi sürekli çizgi tarafındaki araç sürücüsü ise yol şartları, hava şartları uygun olsa dahi bize nasıl bir kısıtlama getiriyor? Şerit değiştirmenin yasak olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu tarafa yolun soluna geçemeyeceği için öndeki aracı geçmesinin yasak olduğunu ifade ediyor. Sürekli iki çizgi, devamlı iki çizgi yolun bölünmüş yol olduğuna, yolu bölünmüş yol pozisyonuna getiriyor. Dolayısıyla burada iki şeritli olabilir, üç şeritli olabilir, tek şeritli bölünmüş yollar da olabilir. Onun için buradaki kesik çizgiler işte şuraya kesik çizgi de çizebilir. Ama o zaman iki şeritli bölünmüş bir yol oluyor. Ama şu anda nedir? Tek şeritli bölünmüş yol. Trafik her iki yönde de akıyor. Dolayısıyla bu çizginin sol tarafına her iki yöndeki araç sürücüsü için de söylüyorum, geçmesinin kesinlikle yasak olduğunu ifade eden sürekli çizgilerdir arkadaşlar. Bu çizgilerin üzerinde seyahat edilmesi, araç sürülmesi evet yasak. Ve bunun diğer tarafına geçilmesi kesinlikle yasaktır. Ola ki bir kazaya sebebiyet verdiniz yolun bu tarafına geçmek suretiyle asli kusurlu olarak sizi cezai işlem uygulamaya sürükler.
Tırmanma şeridi. Tırmanma şeridi neydi? Tırmanma şeridini dün anlatmıştık. Tırmanma şeridi 3 şeritli iki yönlü yollara tırmanma şeritli yollar diyorduk. Orta şerit sadece geçiş için kullanılır. Sürekli olarak işgal edilmez. Arkadaşlar sürekli olarak tırmanma şeritlerinde orta şerit kesinlikle sürekli olarak işgal edilmez. Bir de en soldaki şerit, karayollarında en soldaki şerit kesinlikle sürekli olarak işgal edilmez. Dolayısıyla tırmanma şeritli yollarda aslen yine söylüyorum çıkış istikametindeki araçlar içindir. Fakat nedir? Bu istikametten gelen araç sürücüsü de kesik çizgiye yakın değil mi? Dolayısıyla yol ve hava şartları uygun ise o da sadece geçiş için bu tırmanma şeridini kullanabilir. Ayrılma şeritleri herhangi bir karayolundan ayrılırken ayrılma şeridi ok istikameti bakın. Bu karayolu bu şekilde devam ediyor. Bu istikamette gidiyor. Biz bu karayolundan ayrılırsak bu şeride giriyoruz ve ayrılma şeridine girmiş oluyoruz. Ne yapıyoruz o zaman? Hızımızı ayrılma şeridi ya da yavaşlama şeridi de diyebiliriz arkadaşlar. Katılma şeridi ise karayolu bu şekilde devam ediyor. Bu karayoluna biz katılırken buradan katılıyoruz ya da hızlanma şeridi de diyebiliyoruz. Hani bölünmüş yol levhası vardı ya. Bölünmüş yol nasıldı? Bölünmüş yol levhası vardı. Bölünmüş yol levhasında aynı anlamı ifade ediyor. Yolun artık iki yönlü yol iken bölünmüş yol anlamına geldiğini ifade eden yer işaretleri ya da yatay işaretler diyoruz. Evet, sınavlarda en fazla çıkan sorulardan bir tanesi de bunlar arkadaşlar. Taralı alana girilemeyeceğini ifade eden yer işaretlemeleri ve yavaşlama uyarı işaretleri. Taralı alana girilmez ve bir kavşağa yaklaşırken görüyorsunuz kavşağa yaklaşıyor. Kavşağa yaklaşırken yavaşlama uyarı işaretleri şeklinde karşımıza yine çıkacak. Yaya geçitlerini gösteren yer işaretlerimiz. Evet. Ters üçgenimiz vardı tanzim grubu işaretlerimizde. Yere çizilmiş yol ver levhası da yani işareti de bu şekilde. Dur levhası. Şimdi böyle bir soru geliyor. Diyor ki aşağıdaki araç sürücüleri yani yer işaretlerinden görenlerden hangisi kesinlikle durmalıdır? Yer işaretlerinde dur levhası görmesine rağmen arkadaşım farklı şıkkı işaretliyor. Yanlış yapıyor. Dolayısıyla dur levhasıyla Aynı anlamı ifade ediyor. Yazıyor dur. Azami hız. Hani neydi? Tanzim grubu işaretlerinde yuvarlak levhanın içerisinde 50, 70 gibi rakamlar var. Bu da aynı anlamı ifade ediyor. Yani yer işaretlerinde 50'yi gördüysek 50 km saatin üstünde bir hızla araç kullanmamızın yasak olduğunu, bisiklet yolunu ifade eden yer işaretleri ya da yatay işaretlemeler diyoruz. Arkadaşlar engelli sürücüler için park yeri, bu şerit, hani mecburi yön levhalarımız vardı ya, mavi levhalarımız, işte onların yatay ya da karayolu üzerine çizgilerle ifade edilmiş şekli bu şekilde. Bu şerit sadece ileri gidecekler için, bu şerit sadece ileri ve sola gidecekler için, ileri ve sağa gidecekler için ayrılmış şerit olduğunu gösteren yatay işaretlemeler. Sadece sola dönüş için kullanılan, sadece sağa dönüş, sağa geçmemizi ifade eden yatay işaretlemeler de bu şekilde karşımıza gelecek arkadaşlar. Dördüncü bölümümüze geldiğimizde arkadaşlar, karayolunda araç sürme yasakları, karayolunun kullanılması kuralları. Bu başlıklara baktığımızda karayolunda araç sürme yasakları, sürücüler sürmeye yetkili oldukları araçlar dışında araçları karayolunda kullanmaları yasaktır. Yani sürmeye yetkili oldukları araçlar dışındaki ifadede kasıt ne? Siz atıyorum ki B sınıfı ehliyete sahipsiniz ama A1 ya da A2 ehliyetiniz yok. Dolayısıyla A1 ya da A2 araçlar nedir? Bunlar motosiklet ve motorlu bisiklet. Bunları kullanırken yakalandığınızda cezai işlem uygulanacak demektir. Ya da B sınıfı bir ehliyete sahipsiniz ama otobüs kullanmaya kalkıyorsunuz. Böyle bir yetkiye haiz değiliz. Dolayısıyla ehliyetimizin kullanması gereken araçlar hangileri ise o araçları kullanmakla sorumluyuz. Ne yapıyoruz? B sınıfı ehliyetimiz var. Otomobilimizi kullanıyoruz. İşte hangilerini kullanması gerekiyor başka? Lastik tekerlekli traktörleri kullanabiliyor. Onu kullanabiliyorsunuz. Onun haricindeki araçları kullanmamız karayolunda yasak. Sürücü belgesiz araçları karayolunda nedir? Kullanmamız arkadaşlar yasak. Sürücü belgesiz olarak trafiğe çıkan araç sürücülerine ilk tespitte 1 aydan 2 aya, tekrarı halinde 2 aydan 3 aya kadar hafif hapis cezası verilir.
Unutmayalım. Uyuşturucu ve keyif verici madde almış olanlar ile alkollü içki almış olanların karayolunda araç kullanmaları kesinlikle yasaktır. Arkadaşlar, alkollü araç kullanmak ya da keyif verici maddelerle araç kullanmak hem kendiniz hem de trafiği sizinle birlikte paylaşanlar için tehlike arz ediyor. Lütfen sizlerden rica ediyoruz. Yarın 2 gün sonra trafiğe çıkacaksınız. Trafiğe ne kadar donanımlı olarak çıkarsanız çıkın, bunun yanında alkol aldığınızda bu donanımın size hiçbir faydası olmayacak. Çünkü alkol alan bir insanın karar verme yetisi, refleksleri zayıflayacak. Dolayısıyla alkollü bir araç kullanan araç sürücüsünün yanına dahi lütfen binmeyin. Bu her kim olduğu önemli değil. En yakınınızda olabilir, tanımadığınız birisi de olabilir. Alkollü araç kullanmayın. Alkol ve araç kullananların ya da keyif verici madde almış olarak araç kullananlara ilk tespitte ne yapılıyor alkollü araç kullananlara? İlk tespitte 6 ay, ikinci tespitte 2 yıl, üçüncü tespitte ise 5 yıl süreyle ehliyetlerine el konuluyor. Hususi araç kullananlarda en fazla çıkan sorulardan bir tanesidir. Tekrarlanan sorulardan bir tanesidir. Hususi araç sürücüleri 0,50 promile kadar alkollü olarak araç kullanabilirler. Ticari kullanmak mecburiyetindedirler. Yol çok şeritli ise trafiğin durumuna göre hızının gerektirdiği şeritleri kullanmak zorundadırlar arkadaşlar. Şerit değiştirmeden önce <coughs> gireceği şeritteki araçların ne yapmasını, geçmesini beklemek zorundadırlar. Trafiği aksatacak şekilde şerit değiştirmek yasaktır. Şeridi trafiği aksatacak şekilde araç sürücüleri araçlarını şerit değiştirmek suretiyle trafiği aksatmaları yasaktır. En sol şeridi sürekli olarak ne demiştik? İhlal etmeleri, sürekli olarak işgal etmeleri yasak. İki şeritli yollarda motosiklet, otomobil, kamyonet, minibüs ve otobüs dışındaki araçlar yolun en sağından gitmek zorundalar. Neden? Yolun en sağından gitmek zorundalar. Bu araçlar, haricindeki araçlar. İşte bu araçlar yüklü ve tonajlı olan araçlar.
Ağır hareket eden araçlar. Ne yapıyor? Ağır hareket eden araçların hızlanmaları, yavaşlamaları, işte manevra kabiliyetleri nedir? Zayıf olması hasebiyle yolun en sağını kullanmak mecburiyetindedirler. Şöyle diyebiliriz o zaman. Ne yapıyoruz? En yavaş gidenler yolun en sağını, iki şeritten fazla ki şeritli yollarda. Yavaş giden araçlar, en yavaş giden araçlar yolun en sağını kullanmak zorunda. Hızlı olanlar ya da manevra kabiliyetleri daha çabuk olanlar ne yapacaklar? Orta şeridi kullanacaklar. Diğerleri yolun en sol şeridini mi kullanacaklar? Değil mi? Sol şeridi sürekli olarak işgal etmek yasak. Bir de hangi şeridi sürekli olarak işgal etmek yasaktı? Tırmanma şeritli yollarda orta şeridi ya da tırmanma şeridini sürekli olarak işgal etmek yasaktı. Evet, şerit kullanma kurallarına geldiğimiz zaman arkadaşlar, buraların resmini lütfen alalım. Buralar sizin için önemli. Geçme, dönme, duraklama ve park etme gibi haller dışında şerit değiştirmek, iki şeridi birlikte kullanmak, kavşaklara yaklaşırken yerleşim birimleri içerisinde 30 metre, yerleşim birimleri dışarısında ise, meskun mahal dışında ise 150 metrede mesafe içinde şerit değiştirmek yasaktır. Demek ki şehir içerisinde 30 metre, şehirler arası yollarda ise 150 metreden önce şerit değiştirmek yasaktır. Ne yapıyoruz? Şehir içerisinde gideceğimiz güzergah herhangi bir dönüş manevrası yapacak isek sağa ya da sola ne yapıyoruz? Şeridimizi hangi güzergaha gideceksek önceden seçmemiz gerekiyor. Onun için de ne yapıyoruz? Şehir içerisinde 30, şehirler arası yollarda ise 150 metre mesafe gibi bir kısıtlama var. 30'a 5 katı. Şehir içerisinde 30, şehirler arası yollarda 5 katı, 5 ile çarpıyoruz. 3, 5, 15, 150 metre gibi bir mesafe. İşaret vermeden şerit değiştirmek kesinlikle yasaktır. Hani şimdi sosyal medyada yayınlıyorlar. Görüyorsunuz işte bu araç yeni mi diyor. Evet. Bunun sol sinyal kolu yok diyorlar. Doğru mu diyor. Adam yo var abi diyor. O zaman niye kullanmıyorsun diyor. Arkadaşlar bakın ne yapıyoruz? Orada sinyal kolumuz var. Sinyal kolunu kesinlikle kullanmayı alışkanlık haline getirelim. Nedir? Arkanızdaki araç sürücüsü Eğer ki ermiş değilse sizin hangi manevrayı yapacağınızı, sağa ya da sola dönüş yapacağınızı bilmez. Bunun için niyetimizi arkadaki araç sürücülerine belli edebilmemiz için sinyal kollarını lütfen kullanmayı alışkanlık haline getirelim. İşaret vermeden şerit değiştirmeleri ve araçların cinsine ve hızına uygun olmayan şeritten gitmeleri yasaktı. Biraz evvel ne dedik? İşte 2'den fazla şeritli yollarda ağır araçlar nereyi kullanıyordu? Yolun en sağındaki şeridi kullanıyorlardı. Sürekli olarak hani şerit düzenleme levhalarımız vardı. Görmüştük orada. Kamyonların ya da yüklü çekicilerin en sol şeride geçmelerinin yasaklandığını gösteriyordu otoyol levhasında, değil mi? Dolayısıyla cinsine ve hızına uygun şeritten gitmeleri, onun haricindeki şeritleri kullanmaları yasak olduğunu gösteriyor levhalar. Trafik işaretlerine uyma mecburiyeti. Karayoluna faydalanırken öncelik sırasına göre aşağıdaki sıralamaları ne yapıyoruz? Uymak zorundayız. Ne demiştik? Varsa birinci öncelik trafik polisi ya da trafik zabıtası diye adlandırdığımız görevliler. İkinci öncelik ışıklı ve sesli uyarı işaretleri. Üçüncü sırada ise trafik işaret levhaları ve yer işaretleri. Dörtte yol çizgileri ve en son olarak da Karayolları Trafik Kanun ve Yönetmeliğine göre gösterilen diğer kural ve yasaklara uymakla yükümlüdürler araç sürücüleri. Yani bir yerde, bir düzenlemede, bir trafik kullanılır paydaşında ne yapıyoruz? Varsa trafik görevlisinin işaretleri birinci önceliğimiz olacak. Trafik polisi herhangi bir şekilde nedir? Daha evvelki derslerde de söylediğimiz gibi ışıklı işaret cihazı kırmızı yanıyor olsa bile trafikte trafik polisi trafiği düzenleme hareketleri yapıyor ise desem kırmızı yanan bir trafik işaretinde trafik polisi bizi geçmeye yönlendiriyorsa trafik polisine uymak zorundayız. Eğer ki trafik polisi yok ise ne yapıyoruz? O zaman kırmızı ışıkla ne yapıyoruz? Geçiyoruz değil mi? Evet. Kırmızı ışık trafikte dur, kırmızı trafikte tehlike. Bunu unutmuyoruz. Kırmızı ışıkta kesinlikle duruyoruz. Daha sonra işaret levhalarına ve yol çizgilerine uymak suretiyle trafik işaretlerine uyma mecburiyetini yerine getirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Hız kuralları ve takip mesafesi bölüm 5'te arkadaşlar işleyeceğiz. Hız kuralları, sürücüler hızlarını aşağıdaki belirtilen şekillere göre, şartlara göre ayarlamak zorundadırlar. Bu şartlar nelerdir? Kullandıkları aracın cinsine ve teknik özelliklerine, kullandıkları aracın yük durumuna, görüş mesafesi, hava durumu, yol durumu ve trafik yoğunluğuna göre trafik işaretlerinde belirtilen şartlara göre araçlarımızın hızlarını ayarlamakla zorunluyuz. Onun için asgari hız sınırlamasının 30 kilometre olduğu bir yerde siz daha yavaş bir süratte ya da daha az bir kilometreyle araç sürmenizin yasak olduğunu bilmeniz. Ya da azami hızın 50 kilometrenin üstünde olan ya da 70 kilometrenin üstünde olan bir hızla aracınızı kullanmanız yasaktır. Aracımızın teknik özelliklerini bileceğiz. Aracımızın yük durumuna göre hızımızı ayarlayacağız. İşte benim aracım yüklü araçların nedir? Hakimiyeti biraz daha fazladır. Hızlandıkları zaman durmaları, kalkmaları biraz daha nedir? İşte dururken daha geç ya da hızlanırken daha geç hızlanabiliyorlar. Onun için aracın durumuna, yük durumuna, hava şartlarına göre hızımızı ayarlayacağız. 120 kilometre hız limitinin olduğu bir otoyolda ya hava yağışlı, kar var, yerde buzlanma var. Ne yapacağız? Biz 120 kilometre hızla aracımızı kullanmamız hepimiz için tehlike arz ediyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Aracınızın yağışlı havalarda nedir? Hakim edebileceğiniz, kontrolünü sağlayabileceğiniz bir hızda, daha yavaş bir hızda aracınızı kullanırsanız nedir? Daha güvenli bir seyahat ortamı oluşturmuş olursunuz. Türkiye hız sınır levhası ülkemizin hız rejimini gösterir levhamız. Şehir içerisinde aksine bir işaret yok ise 50 kilometredir. Bölünmüş yollarda şehirler arası iki yönlü yollarda 90, bölünmüş yollarda 110 ve otoyollarda otomobiller için 120 kilometre hızdır. Bu hızlar şehir içi hız limitinin haricindeki hızlar işte şehirler arası iki yönlü yollarda ve bölünmüş yollarda, otoyollarda bu üçü otomobiller içindir. Diğerlerini kitaplarınızdaki tablodan takip etmenizde fayda var. Ama işte şehir içerisinde hemen hemen bütün araçlar için 50 kilometredir. Bu motosikletler, lastik tekerlekli traktörler, tehlikeli madde taşıyan araçlar, bazı istisnai araçların haricindeki bütün araçlar nedir? Şehir içinde 50 kilometre hızla araç kullanmak mecburiyetindedirler.
Bakın genel anlamda işte biraz evvel söylediğimiz gibi otomobil, panelvan, minibüs, otobüs, kamyonet, kamyon, motosiklet, motorlu bisiklet te kadarki kısımda bütün araçların şehir içerisindeki hız limiti nedir? 50 kilometre. Onun haricinde işte tehlikeli madde taşıyan araçların hız limiti şehir içerisinde 30. Özel izinle trafiğe çıkan araçlar 30, lastik tekerlekli traktörler 20, arızalı bir araç çekerken şehir içerisinde 20, iş makineleri 20 ile gitmek zorunda. İki yönlü yollarda her birisi farklı bir hız limitine sahip. Otomobiller 90 iken panelvanlar 85. Burada arkadaşlar panelvanlar bölünmüş yollarda 100, otoyollarda 110 kilometre, otobüs 100, kamyonet 95, kamyon 90. Kamyonla kamyonetteki fark neydi?
3,5 ton
Evet, kamyonların azami yüklü ağırlığı 3,5 tondan fazla olan araçlar kamyon, 3,5 tondan aşağı olan araçlar ise kamyonet olarak karşımıza çıkıyordu.
üstündeki kamyoneti kamyonet.